Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib daveti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve hlul sahimete sadri. Amma ba'd. Saygılı ve muhterem cemaatim, hürmetli Müslümanlar. Bugünkü vaazımızda hepinizge malum, bugün iki tane bayramımız var. Birinciden Cuma günü, Peygamberimizin de aytqanı kibi, küneşin doğğan künlerniñ eñ hayırlısı, eñ hayırlı kün Cuma künüdir. Bu bir. Ekinciden, işte bugün aqşam gece, Allah qısmet etse, qayd etecegimiz Qadir gecesi. İşte Qadir gecesiniñ qısqadan manası, Qadir gecesinde e, yapılacaq ibadetler, yani Qadir gecesine Allah Teala'nıñ qoyğan bir e, emiyeti aqqında e, az da olsa sizlernen paylaşmağa e, istedim. Şunu demek kerektir. Qadir demek taqdir etmek demektir. Takdir etmek. Yani bilemiz, bu gecede bütün insanların kaderi belirlene Allah tarafından. İşte e, insan e, bay mı olacak, fukare mi olacak? İnsanın bütün e, ömrünün e, rızkı, ameli, her şeyi bu gecede takdir etile. Kadir demektir. Kadir demek hüküm demektir. Bir kanun koyma demektir. Kadir gecesi, Kadir gecesinde işte Allah Teala, Allah Teala bizlerge öz lütfunu bağışlay. Bu gecede melekler iner ve her şey için bizge mağfiret eterler, bizim günahlarımız için mağfiret eterler, Allah'a dua eterler. Kadir gecesi, Kadir gecesi. Bu gecede Kur'an ingendir. Kur'an-ı Kerim'in, yani bütün insanlık için yol gösterici bir kitap olgan, ilahi bir konstitutsiya olgan bir kitap engendir. Allah'ın kendi kulları için çizgen bir konstitutsiyasıdır. İşte o da Kadir gecesinde enmege başlağandır. Bilemiz ki Kur'an-ı Kerim on üç yıl içinde Peygamberimizge yavaş yavaş, ayet ayet, süre süre enip kelgendir bugün gece.
Yigirmi üç yılda. Bağışlarsıñız, yigirmi üç yılda Peyğamberimizge e, engendir. Yani, ama Qadir gecesinde enmege başlağandır. Bu geceniñ emniyetini teşkil etken işte Quran-ı Kerimdir. Qadir gecesiniñ Ramazan ayında olmasıdır. Keçken vaazlarımızda da aytqan edik, Ramazan ayı başqa aylarğa köre daha emniyetlidir. Başqa aylarğa bir sultanlıq yapa. Başqa aylarnıñ sultanıdır. İşte Qadir gecesiniñ qısqa bir sözlük manasını sizlernen paylaşmış olduk. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin. Biz onu mübarek bir gecede indirdik diyor. Yani mübarek bir gecede indirgenini ayta Allah Teala. Ama Kadir suresinde Allah diyor ki: İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Yani öbür ayette mübarek bir gecede indirdik diye, bunda da tahsis ete. Tamamen yani e, genelden tahsis ete. Onda mübarek bir gece, objektivli bir anlayış, ama bunda endi Kadir gecesinde indirdik diye. İşte e, Kadir gecesinin işte e, bereketligi, mübarekligi hakkında e, Allah Teala bizge söz vergen ola. Kadir suresinin bütün ayetinin, bütün surenin e, manasını sizlerle paylaşmak isteyeyim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyura: İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu, yani Kur'an'ı mübarek bir gecede, Kadir gecesinde indirdik. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Sen Kadir gecesinin ne olduğunu bilesin mi? Allah Teala insanlıkka sual soray. Ve bu sualden sonra da onun cevabını verir. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Sen Kadir gecesinin ne olduğunu bilesin mi? Ve cevabı da şu ola: Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Bu öyle bir Kadir gecesi ki, öyle bir gece ki, bereketi o kadar çok ki, bin aydan daha hayırlı olan bir gece.
Bin ay seksen üç yılğa dek kele. Yani seksen üç yıl demektir bin ay. İşte bu seksen üç yıldan daha hayırlıdır diye Allah. Bu bir şeyler bizge anlatması kerek, sayğılı cemaat. Bu ifadeler Allah'ın bizge söylegen sözlerde büyük ikmet var. Biz çoq zaman onı añlamaymız. İnsan, tüşünesizmi, bir ömür yaşay. Ortalama altmış yetmiş yıl. Ama bu seksen üç yıl insan ibadetle keçirse, hiç ara vermeyip, Allah'a dua etip, namaz kılıp, orazasını tutup, bütün ibadetlerinen keçirse, bir gecede alğan sevabı, bütün seksen üç yılda yapqan ibadetiniñ sevabından daha hayırlı diye Allah. Bu bizge Allah'ın ne kadar öz kullarına ne kadar merhametli ve şefkatli olğanını göstere. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de işte böyle böyle yapqanıñız içün sizge azap vardır. Böyle yapsañız sizge azap etecekmiz. Benim azabım şiddetlidir diye Allah. Bunu etseñiz benim rahmetim geniştir diye. Yani elal yoldan bir amel işlegenimizde Allah'ın işte seva, sevap yazğan bir şey var. Öbür taraftan da azap etecegi var. İşte Allah Teala bu gecede bizge sonsuz merhametini yollay. Sonsuz. Yani bir Müslüman için bu gece bir bonustur. Bonus. Konumuzun lafından böyle aytayıq. Çünkü başka yılnıñ işte üç yüz altmış beş gün var. Yani böyle bir şey yok. Ama bu gecede var. Bunun kıymetini bilmek gerek, bunun kadrına yetmek gerek. İşte Kadir gecesinin kadrına yetmek gerek. Ee, onun için bu geceni bol bol ibadetle geçireyik. Çünkü bir hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz buyura ki, Allah dünya köklerine iner. Allah Teala Tebaraka ve Teala dünya köklerine iner ve der ki, yok mu menden afu istegen, bağışlav tilegen, men onu bağışlayayım. Yok mu menden bir şeyler istegen, men ona bereyim.
Maña dua etken yoqmı? Onıñ duasını qabul eteyim. İşte bu gecede ve bu mübarek gecelerde, işte Berat gecesi, e, e, başqa gecelerimiz de olıp keçkendir, amma Qadir gecesiniñ emiyeti daa büyüktir. İşte bu gecede devam etemiz. Hayrun min elfi şehr dedi Allah Teala bizge. Bin aydan daha hayırlı olğan bir gece. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruh fiha. Yani bu gecede melekler iner ve Cebrail bi izni rabbihim min kulli emrin. Yani melekler inerler her iş için. Ve selamun hiye hatta matla'il fecr. Bu bereket, bu mağfiret, bu Allah'ın lütfu, bu esenlik, bu selametlik ne zamana kadar devam eder? Sabah vakti kirgenine kadar. Yani güneş doğmaya başlagan vaktine kadar Allah öz sonsuz e, mağfiretini, sonsuz lütfunu bizge yollay. Yeter ki biz ondan faydalanayıq. Yeter ki biz ondan faydalanabileyik. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamberimizin apayı bilesiñiz. Peygamberimizge bir sual soradı. Ya Resulallah, men Kadir gecesini yakalasam, yani onu tutsam, gerçekten o Kadir gecesinin olğan geceni men e, körsem ve o künge e, ulaşsam, varsam, nasıl bir ibadet eteyim, nasıl bir dua eteyim dep Peygamberimizge sorağandır. Peygamberimiz de dedi ki, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni dep dua et degen. Allah'ım sen af edicisin. Affetmekni, bağışlamaqnı seversin. Meni de bağışla, meni de affeyle dep dua et dep ögretken Hazreti Ayşe'ge, öz apayına, işte bu gecede nasıl bir dua etilecegini. Kadir gecesiniñ Kadir gecesiniñ Ne vaqıt olacağı işte alimler tarafından o da bir e, ihtilaf mevzusudır. Peyğamberimizin bir hadisinde aytıla ki, Qadir gecesini Ramazan ayınıñ soñki on kününde qıdırıñız. Amma soñki on künniñ neçötnıy, yani tek künlerinde qıdırıñız dep buyurıla. İşte qıdırıñız. Öyle boş-boş yatmañız. Qıdırıñız ki, onda bereket var. Onı tapsañız, biñ aydan daa hayırlıdır, sizge bonus var. İşte başqa bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz de buyura, Qadir gecesi, Qadir gecesi yigirmi yedinci gecesidir dep ayta. İşte e, mezhepler arasında işte bir e, farqlılıq bar bu mevzuda. İşte Hanefi mezhebimiz, e, mezhebimizin imamı, İmam-ı Azam Ebu Hanife yigirmi yedinci geceniñ Qadir gecesi olacağını qabul etkendir ve bir künge sabit qılğandır onı. Başqa mezheplerde işte soñki on künde onı qıdırmaq kerektir. Soñki on künde qıdırıñ demeniñ bir manası daa bar. Daha çoq ibadetnen keçiriñiz öz vaqıtlarıñıznı, öz geceleriñizni. Çünki elbette biz er vaqıt ibadet etemiz, şükür Allahımızğa, musulman olğanımızğa, camige kelgenimizge, oraza tutqanımızğa Allahımızğa çoq şükürler olsun. Onıñ qarşılığını da alacaqmız. Çünki Allah buyura: "Femen ya'mel misqale zerratin hayran yarah ve men ya'mel misqale zerratin şerran yarah." Kim bir zerre miqdarı qadar bir yahşılıq yapsa, onı Allah qatında körecektir. O güne çıqacaqtır. Ve bir yaramaylıq yapqan olsa, zerre miqdarı qadar, bir toz taneçigi qadar bir yaramaylıq yapsa, onı da körecektir. Amma bu gecede yapqan hayırımız bizim ögümizge qat-qat daa çoq çıqacaqtır. İşte Qadir gecesi ayttıq, taqdir etilgen, yani insanlıqnıñ qaderi taqdir etilgen bir gecedir. Bir de Quran-ı Kerim endi ya bu gecede. Artıq bundan soñ siziñ diniñiz İslamdır taqdiri bu. Bundan evvel kelip keçken peyğamberler, olarğa Allah tarafından yollanılğan işte belli sayfalar, ayetler, başqa mesela hristianlıq bundan evvel, ondan evvel Yahudilik, yani aslında bütün peyğamberlerge İslam engendir. Tek Allah inancı.
Amma bu Qadir gecesinde Quran, Quran-ı Kerimniñ enmesi Peyğamberimizge işte İqra ayeti kelmesi demektir. Quran enmege başlay. Oqu, dünyayı oqu, ögren. Artıq bundan soñ seniñ ve seniñ kelecekte ümmetiñ içün olacaq din İslamdır. İşte bu bir taqdirdir, Allah'ın bir taqdiridir. Ve Allah Teala işte bizni musulman etkeni içün, bir musulman bir şahsiyet olıp yaşağanımız içün ve bizim içün bu taqdirni çizgeni içün bizler sonsuz şükürlerimizi bildiremiz. Allah'ımızğa hamd olsun. Bu gecede, bu gecede e, kene de, kene de qorantalarımıznen paylaşayıq bu bilgilerni. Qorantalarımızğa bildireyik, bala-çağamıznı camige ketireyik. Bizler öz dinimizni kendi etrafımızğa, birinciden kendi qorantalarımızğa ögretmesek, qolu qomşuğa ve uzaq çevredeki insanlarğa eger ögretmesek, biz bulardan mahrum qalırmız. Bu Allah'ın lütfundan, Allah'ın bereketinden bizler mahrum qalırmız. İşte İqra, oqu, ögren ayeti birinci kelgen ayettir. İnsan, bir musulman bir insan oquycaq, ögrenecek ve başqalarına ögretecektir. Allah Teala bu mübarek gecelerini bütün İslam ümmetiniñ, bütün dünyada yaşağan musulmanlarnıñ bir araya kelmesine sebepçi qılsın inşallah. Bütün İslam aleminiñ zalimin zulmünden qorçalanmasına sebepçi qılsın inşallah. Çünki her daim bunı aytamız, tibini çizip aytam, İslam, yani Peyğamberimizin ümmeti pek zor vaziyette. Peyğamberimizin kene bir aytqan bir sözü bar, musulmannıñ eñ büyük silası onıñ yapqan duasıdır. Dua büyük bir silahtır. Büyük bir orujiyadır. Onıñ içün biz duamızı etecekmiz. Bizim Allah'tan başqa varacaq bir qapımız yoqtır. Bizim problemalarımıznı, bizim ihtiyacımıznı qarşılayacaq, problemalarımızı çözecek bir qapı bar, o da Allahqa alıp barğan qapı. Biz o qapığa sımsıqı sarılmaq kerekmiz.
Aksi alda alımız perişan olur. Bizler dinimizden ne qadar uzaqlaşsaq, o qadar zor bir alda ömrümüz keçer. Allah Teala epimizge, bütün, kene de aytqanım kibi, bütün İslam alemine ve hususan bizim Qırımda yaşağan musulmanlarğa bu gecelerni hayırlı mübarek qılsın. Bütün sıqıntılardan arınmaq içün bir sebep eylesin inşallah. Ve cümlemizni bu mübarek geceler sebebinen birlik, beraberlikten ayırmasın inşallah. Çünki birlikke bizim epimizin ihtiyacımız bar. Birlik olmadan, e, bizler birbirimizni sevmeden bir din yaşayamayız. Biz bir dinni ayaqta tutamamız. Herkes öz başına köre bir şeyler yapacaq olsa, herkes yorğannı özüne çekecek olsa, o yorğan bir kün ortadan yırtılır. Onıñ içün bunı her daim aqlımızda tutayıq ve birlik olayıq. Allah Teala sonumuzu hayır eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.